Herkese merhabalar. Bugün çıngıraklarda kafayı nasıl sabitlediğimi göstereceğim. Sallanmaması için neler yapıyorum bunları göstereceğim size. Öncelikle halka için ördüğümüz parçayı çok fazla kalın örmememiz gerekiyor. Yani şöyle anlayabiliriz bunu da. Ördükten sonra halkaya şu şekilde koyun. Neredeyse bu kadar bir boşluk kalması gerekiyor. Bu kadar boşluk olduktan sonra biraz da uzun bir ip bırakmamız gerekiyor ki dikerken çekiştire çekiştire dikeceğiz. Bu ördüğümüz parça ne kadar halkaya sımsıkı tutunursa bizim için o kadar iyi ve sağlam bir zemin hazırlamış olacağız. Daha sonrasında kafamızı sağlam bir şekilde diktiğimizde sallanma gibi bir olay yaşamayacağız. Şimdi e, dikişe geçelim. Şimdi dikişimizi yapalım. Ben iğnemi taktım ipime. Şu şekilde elimle sıkıca halkayla beraber parçamı tuttum. Şimdi her ilmeğin karşısına gelen ilmeğe iğnemizi sokacağız. Şu şekilde. Böyle biraz çekiştireceğiz. Ama böyle hani çok da hızlı hızlı çekiştirme yapmayın. İpiniz çok pamuklu bir ipse kopabilir. Bu diğer parçanın diğer ucundaki ipi de ben içeriden saklayarak dikiyorum. Şöyle şimdi karşı tarafa batıyorum. İlk etapta biraz açık gibi gelebilir size ama sonradan kapanacak o boşluk, hiç merak etmeyin. Direkt karşılıklı yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. O boşluk kapanıyor bile. Gözünüze ilk başta çok açık, biraz daha öreyim gibi gelmesin. Halkaya ne kadar sıkıca sabitledik o kadar iyi bu parçayı. Sallanmayı esas önleyen püf nokta bence bu. Tabii şimdi kafanın dikişi de çok önemli. Ama esas önemli olan bu. Şimdi şu şekilde tekrar karşıya batıyorum. Hafifçe çekiyorum. Çok hızlı ve çok aşırı güç uygularsanız ip kopabilir dediğim gibi. Ama birazcık da çekiyoruz tabii, hiç çekmemezlik de yapmıyoruz. Bakın hiç oynama yok. Devam ediyorum. Bu şekilde.
Şöyle bazen dikerken dönebilir. Elinizle bu şekilde düzeltebilirsiniz. Çünkü halkayı sıkı diktiğimiz için o dönme biraz olacak. Ama hiç sorun değil. İlmeklerin hepsini topladığımızda o dümdüz bir görüntüye ulaşacak. Öyle yamuk kalmayacak. Şunu da genelde ortadan ilerletiyorum ama birkaç ilmek daha dikince onu keseceğim. Onun sona kadar gelmesine gerek yok. Zaten ilk başta onu sabitledik. Şöyle. Şimdi bunu kesebilirim artık. Biraz böyle iyice dipten kesiyorum ki gözükmesin, çıkmasın o aralardan. Zaten şimdi dikerken komple biz onu kaybedeceğiz. Şöyle buradan aldım. Karşılıklı ilmekleri birlikte dikiyorum. Tekrar karşıya taktım iğnemi. Bir daha. Bu şekilde sağlamca dikip hemen geliyorum. Evet, ben şimdi diktim. Şöyle göstereyim size de. Bu arada kesinlikle kayma veya oynama yok. Gayet sağlam bir şekilde taş gibi dikmemiz gerekiyor. Ee, şimdi ben diktim, bitirdim. Ee, şimdi şu son kalan ipimi nasıl sabitliyorum, nasıl saklıyorum onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde en son buraya batmışım. Buradan gene biraz çekiştiriyorum. Sonra tekrar şuraya batıyorum. Heh, en son battığıma tekrar battım. Şöyle getirdim. Şimdi şu ortada bir yere batıp, şöyle gözüküyor mu? Aha. Şöyle batıp onun etrafında, iğnenin etrafında şöyle bir iki kez doladım. Daha sonra iğnemi çıkarıyorum. Şöyle tam dibinden heh, düğüm yapıyorum. Şöyle göstereyim. Düğüm oldu. Şimdi bu düğümümü de iğnemi gene düğümün olduğu yerden sokuyorum. Şöyle zaten çok halka yuvarlak olduğu için ilerlemeyecektir. İçten gizleyeceğiz. Şöyle çekiştiriyorum. Çekiştirdim. Tekrar çıktığım yerin aynı yerden bir daha batıyorum. Şöyle biraz uzak bir yerlerden çıkalım, İp çıkmasın diye. Evet, şöyle yeter. Biraz çekiştiriyorum. Çok değil. Eğer çok aşırı çekiştirme yaparsanız burası böyle içe doğru kayma yapar. O da hoş bir görüntü olmaz. Daha sonra ipimi şöyle dibinden hiç gözükmeyecek şekilde kesip şöyle elimle yapıp düzeltiyorum.
Bu kadar. Şimdi diğer püf noktamız e, ördüğümüz kafa. Tavşan olur, ne bileyim işte fil olur, herhangi bir kafa ne örüyorsak e, tariflerde her zaman e, tamamen e, şu alt kısmı kapatırız. Yani genelde tariflerde öyle olur. Ben kapatmıyorum. on sekiz ilmek, on altı ilmek filan e, bırakıyorum şurada. E, bıraktıktan sonra silsil yapıp ipimi buraya sabitliyorum güzelce. Dikecek kadar da uzun bir ip bırakıyorum. E, bunu neden böyle yapıyorum? Bunu e, direkt buraya koyduğum zaman geniş bir daireyi dikince e, kafa daha iyi, sağlam bir şekilde oturuyor ve sallama yaptığımız zaman da oynama olmuyor. Ama buradaki e, yeri tamamen kapatıp diktiğimiz zaman o zaman kafamız biraz daha büyük, halkamıza diktiğimiz yer daha küçük olduğu için e, bu sefer oynama ve sallanma problemi oluyor. E, bu da tabii ki yaptığımız oyuncakların kalitesini etkiliyor. Böyle bir şey olsun tabii ki istemeyiz. O yüzden en önemli iki püf nokta. Bir tanesi sağlam halka, diğeri de geniş bir kafayı e, halkaya oturtarak dikmek. Nasıl dikiyorum? Hemen onu da size şimdi göstereceğim. İğnemi takıyorum. Evet. Şimdi halkamızı şöyle bakıyoruz. Tam ortada olmasına dikkat edelim tabii ki. O da çok önemli. Şöyle göz kararı ortayı buluyorum. Oturtup kafayı. Şöyle tepeden iki parmağımla bastırdım. Hatta şimdi ipimiz arkada olduğu için arkadan dikmeye başlayacağım. Şöyle aldım. Evet. Tam iğnemi batırmadan tekrar bakacağım şimdi. Eşit mi? Evet, eşit. Şimdi şöyle tutamadım. Böyle daha iyi olacak. Şimdi ipim burada. Halka ile ikisinin arasını kafayı bastırıyorum. Çünkü sıkıca dikeceğim. Şuradaki boşluğu görüyorsunuz. Yani iğnemin girdiği yer artık o kafa boşluğumuz oluyor. Şimdi bir halkaya bir boyun kenarına, bir halkaya bir boyun kenarına batarak normal bebek kafası dikiyormuş gibi bunu da dikeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi ipim zaten kafada, ilk ipim. Şimdi hemen halkaya batıyorum. Şöyle. Görünüyordur sanırım. Çektim. Hemen kafaya batıyorum. Şöyle batıyorum. Bir buradan, bir tane de buradan. Böyle bu şekilde batıyorum kafaya da. Çektim. Böyle. Şimdi tekrar halkadaki parçama batıyorum. Şöyle battım.
İpimi çekiyorum. Sabitledim. Tekrar kafama batıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Çektim. Evet, işte böyle. Şimdi tekrar halkaya batıyorum. Şurada tekrar göstereyim sizlere. Halkaya battım. Tekrar şuradan kafaya batıyorum tekrar. Şöyle gözüküyordur herhalde. Sizlere de göstermek için yavaşça yapıyorum. Kafaya battım. Batıp göstereceğim hemen. Bakın şu şekilde. O açıklığın dibinden batıyorum bu arada. Hani bir üst sırasından falan değil, direkt o sıradan. Şimdi kafaya battım. Tekrar sıra halkama geldi. Bu arada halkada e, bu yan taraflara geldiğimde ben biraz daha geniş dikiyorum. Mesela hemen şu kafanın altından değil de bir tık daha şu yandan gibi dikiyorum. Onu da göstereceğim şimdi. Hem böylece daha e, sağlam olacak. Hem de artık sallanma riskini komple. Evet, şu şekilde batıyoruz. Şimdi yan kısma geldim dediğim o kısma geldik. Şuraya batıyorum. Çektim. Görünüyor mu? Şimdi kafaya tekrar. Şimdi ben kafayı görmek için kaldırıyorum böyle ama ipi çekince tekrar orası sıkılaşıyor. Yani e, biz dikerken bu şekilde kalmıyor. Ben size göstermek amaçlı çekiyorum. Heh. Bu şekilde. Şimdi bakın artık ön tarafa doğru geliyoruz. Ön tarafa geldik şimdi. En son kafada kaldık. Şimdi halkaya tekrar batacağım. Dediğim gibi ben birazcık daha geniş batıyorum. Yani direkt bunun böyle hemen dibinden değil de şöyle göstereyim size. Şimdi şuradan batıyorum. Bakın biraz uzak bir nokta. Ama gerisinden veya ilerisinden değil. Hemen o boyundaki batacak olduğum yere batıyorum. Eğer öyle yaparsak düzensiz bir dikiş görüntüsü olur. Bu da hiç hoş gözükmez. Böyle dikiş yaptığımız zaman bakıldığında dikiş bile gözükmeyecektir. Ben şimdi sizi göstermek için böyle ayırarak dikiyorum. Normalde siz elinize tabii ki sıkarak dikin. Daha sağlam olsun. Evet. Çekince zaten bakın yapışıyor resmen orası. Şimdi tekrar sıra geldi halkamıza. Şuradan batıyorum.
Evet. Şimdi tekrar sıra geldi kafamıza. Bakın şöyle tam o sıradan yapıyorum. Yani bir üst sırasından falan değil. Zaten amacımız bu yüzden öyleydi. Dengeli dikiş için. Evet. Şimdi tekrar ön kısımları birazcık böyle e, gene direkt altından almıyorum da şöyle şuralarından alıyorum. Onu da göstereceğim. Şöyle şu kısımlarından. Hani daha geniş alana tutunsun diye. Amacımız burada bu zaten, sağlam yapmak için. Tekrar dikiyorum kafaya. Şimdi tekrar sıra halkaya geldi. Ha böyle yamuk gidiyormuş gibi duruyor ama şimdi burası boş olduğu için burayı sıktık. Bu düzelecek, böyle olacak. O konuda endişemiz olmasın. İlk başta garipmiş gibi geliyor ama düzeliyor. Evet, şimdi tekrar kafaya geçtik. Şöyle şuradan giriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Bu şekilde. Sıkıştırdım. Tekrar ön kısma batıyorum. Halkama battım. Böyle hep dibinden dibinden gidiyoruz. Hiç ilmek atlamıyoruz. Hepsini tek tek dikiyoruz. Evet. Artık ilmekler azaldıkça dikmek tabii zorlaşıyor birazcık. Şöyle yaptık. Tekrar halkaya batıyorum. Artık halkada azaldığı için gözükmüyor. Bu şekilde. Ben sonuna kadar dikip hemen geliyorum. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. E, diktim. Şimdi ipi nasıl e, sabitleyip sakladığımı da sizlere göstereyim. Şu şekilde en sonuncuyu da diktim. Hemen halkanın dibine batıyorum. Boyundakisinin tam dibine. Şöyle iğnemi biraz ağzını açma. Şöyle bir iki kez ipi doluyorum iğneme. İğnemi çekiyorum ama çekerken buradaki düğümü elimle olabildiğince en dibe, en dibe itiyorum. Şimdi burada bir düğüm oluştu. Tabii ki bunun da görünmesini istemeyiz. Hemen şöyle kafadan girip herhangi bir yerden çıkıp burada bir karga burundan yardım alabilirsiniz. Şöyle. Bakın düğüm kayboldu. Bunu da hemen en dibinden kesiyorum. Bakın asla oynamıyor. Asla oynamaz. Dikişi de şöyle göstereyim. Tertemiz bir dikiş. Ne bir ip dolantısı, ne bir delik, hiçbir şey yok. Kaliteli ve tertemiz işçilik için bu püf noktaları uygulamanızı öneririm. Eğer sevdiyseniz daha fazla püf noktası için, daha fazla pratik bilgi için kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle ve örgüyle kalın. Hoşça kalın.